Şu anda SquadBusters global bir şekilde yayınlanacak. Yani dünyanın her taraftan indirilebilir hale geleceğini söyledi. Ve bu videoyla bizlere duyurdu bunu. İsterseniz gelin şu videoyu birlikte bir izleyelim. Ardından da çatır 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 yorumlarımızı katalım ve artık Squad Busters'a başlıyorum arkadaşlar. Ben de zamanı geldi. Aynı Paula'nın dediği gibi zaten indireceğim arkadaşlar. Bu videoda nasıl indirdiğimi de söylerim size. Ben 29 Mayıs'ı beklemeyeceğim artık. Oyunun açıkçası bu kadar hızlı bir şekilde çıkacağını ben beklemiyordum. Dürüst olacağım. Yani zaten 2 sene sonra çıkacağını düşündüğüm için de çok da böyle umursamıyordum Squad Busters'ı ama ulan anasını satayım, adamlar bir ay içerisinde Squad Busters'ı çıkaracağım diyor. E peki biz burada durur muyuz? Tabii ki durmayız. Yıllardır bu anı bekliyorduk. Heyecanlıydık ve o yeni oyun sonunda geliyor. Evet, şu anda iki tane arkadaşlar Supercell'in yetkili CEO'su burada diyor ki işte oyunu globale çıkar veya oyunu öldür şeklinde.
Take it easy. No. Let's take.
Hangisine bassak acaba diye düşünüyorlar. Küçük bir animasyon tarzı bir şeyle yapmışlar. Şu an basmadılar abi. Oyun nasıl bir şey hiç oynamadım. Ve şu anda oyunu indireceğim. Kendi konumumu Finlandiya yaptım. Finlandiya'dan indireceğim oyunu. Şu an görüyorsunuz arkadaşlar, Paula bütün işte Supercell çalışanlarını ele geçirmiş, hipnoz etmiş. <laughs> Çok enteresan bir video olmuş ya gerçekten.
Press it. No, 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 not that one.
No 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 no, yap onu. <laughs> Ve globale çıkıyor arkadaşlar. Paula'nın şu surat ifadesine bakar mısın? Abi ben bunu kapakta kullanacağım. <laughs> Gerçekten çok iyi. Şu an izleyelim abi. Ve evet, 33 gün bilmem kaç saat sonra globaldeyiz diyor. Küresel oluyoruz diyor. SquadBusters 29 Mayıs'ta tüm dünyada Google Play ve App Store'dan indirilebilir hale gelecek diyor. Yani biz de bununla birlikte artık bildirimleri bence tümü yapma zamanı gelmiş. Buna da tabii ki like'ımızı attık. Şöyle bir oley diyerekten de yorumumuzu gönderelim. Aa, Supercell Brawl Stars'ta bir yorum yazmış. Bunu başaracağını biliyorduk mu yazmış. Neymiş? Ne bileyim anasını, Türkçesine bakayım. Yapabileceğinizi biliyoruz demiş. Valla bayağı da bir yorum gelmiş. Arkadaşlar oha, Clash of Clans da yazmış. Yani çok şaşkınım ama çok da mutluyum yani. Böyle bir oyunun şu anda globale çıkıyor olması beni çok mutlu etti.